Gençlere sektör öner. Abi sektör hani <laughs> Türkiye'de şey muhabbeti var ya, hoş geldin bu arada. Sen gerçi buradaydın değil mi Çağlar? Emin değilim. Hoş geldin abi. Yani Türkiye'de maalesef birazcık ekonomik kaygılardan dolayı insanlar doğal olarak, hani suçlama açısından söylemiyorum, suçlayarak söylemiyorum. İnsanlar hani doğal olarak hangi sektörde para var? <laughs> Sektör öner. <laughs> Bu sektör iyi mi? Bu sektöre girersen arkan sağlam. Hani bu tarz düşünülüyor. Ama bence hayatta yani günün sonunda şunu düşünmek lazım. Paranın nihai amaç olmadığı bir evrende yaşıyorsanız ya da bir kafa yapısında yaşıyorsanız o zaman şunu düşünmeniz lazım. Ben neyi yapıyorum? İçsel olarak neyi yapıyorum? Ve bunu nasıl işe çevirebilirim? Sormanız gereken soru ve yapmanız gereken şey bu. Ve bunu yaptığınızda aslında çok büyük paralar kazanmaya başlıyorsunuz. Yani içsel olarak iyi yaptığım bir şeyde uzman olma ihtimalim var. Ve insanlar şu an kime para ödüyor? Uzmanlara para ödüyor. Yani bir konu hakkında diyelim avukatsın ama normal avukat değilsin. Yani standart bir avukat değilsin, uzman bir avukatsın. Hani o konuyu ona hayatına adamışsın ve o konuda da içsel olarak iyisin diye düşünelim ve inanılmaz iyi yapıyorsun. Sen artık o konuda uzman birisi olarak standart bir avukata göre belki saatliğin çok büyük paralara tekabül edecek. Yani günün sonunda sektörden ziyade içsel olarak kendilerini keşfetmeleri lazım. Dolayısıyla sürekli bunu vurguluyorum. Yayının az önce de bu yüzden bunu konuşuyorduk. Kendini keşfettikten sonra neyi yapabildiğini, neyi tutkulu yapabildiğini, neyde iyi olduğunu keşfettikten sonra bunu yapman, o sektörü kovalaman ya da onu işe çevirebilmen daha sağlıklı olacaktır. Mesela benim için öğretmek. Ben öğretmeyi çok seviyorum. Bunu biraz geç keşfettim ama öğretmeyi çok seviyorum. Anlatmayı çok seviyorum. Ve işte ben hani klasik bir okulda, lisede ya da ne bileyim üniversitede öğretmen olsam başarılı olabileceğimi düşünüyorum. Ama tabii klasik olmaktan ziyade işte YouTube'da yapabildiğim kadar öğretmeye çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. Anlatmaya, öğretmek deyince de hani biraz ben çok biliyormuşum gibi olmasın. Çok da bilmiyorum ama <laughs> öğrendiklerimi anlatmayı seviyorum diyelim. Yani öğretme konusunda, basitleştirebilme konusunda ya da karşı tarafla bağlantı kurarak öğretebilme konusunda bir yeteneğim olduğunu düşünüyorum. Ve bunun üzerine çalışıyorum mesela. Dediğim gibi herkeste bu tarz içsel keşfetmediğiniz ya da keşfettiğiniz ama farkında olmadığınız şeyler var. Bir eğitimci olarak öğretmek kararını terk ettik. Öğretmen öğretmez, insan yansıma. Ya öğretmek derken aynen işte hoş geldin bu arada yayına. Az önce de bahsettiğim gibi hani ben de çok bildiğimden değil de anlatabilmek, yani bir şeylerin Kendi tarzımda anlatabilmek, dediğim gibi karşı tarafla belli bir bağlantı kurarak ya da basitleştirerek anlatabilmek hoşuma gidiyor. Küçüklükten beri yaptığım bir şey. Sürekli yaptığım bir şey. Bana zaten insanlar bu yüzden bir yandan da düşününce işte bu anlattığın şeyleri neden internette anlatmıyorsun diye defalarca bana Linux'u falan açmadan önce farklı konularda bir şeyler paylaşırken söylüyorlardı. Bence bir neden de bu. Yani heyecanlı bir şekilde <laughs> karşı taraf sürekli heyecanlı bir şekilde anlatıyordum, öyle söyleyeyim. Neyse.